Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet kıymetli kardeşim, bugün yine çok önemli bir ayet-i kerimeyi, en büyük hastalıklarımızdan birini şimdi anlayacağız inşallah. Nur suresi 30. ayet-i kerimeyi ben mealen aktarmak istiyorum inşallah. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve ırzlarını korusunlar. Bu kendileri için daha temizdir. Şüphesiz ki Allah onların yaptıklarından haberdardır. Sadakallahülazim. Evet, ilk tesettür ayeti hem erkeklere hem hanımların göz kapaklarına gelmiştir. Ve harama bakmak kesinlikle yasaklanmıştır. Haramdır, ayetle sabittir, hadis-i şeriflerle sabittir. Ama sanki böyle bir emir Rabbimiz tarafından bize bildirilmemiş gibi erkekler de kadınlar da göz zinası yapıyor ve bunu artık normal bir hal almış durumda. Kimse bundan rahatsız bile olmadan göz zinası yapıyor. Bu arada göz zinası diyorum, ben demiyorum, bunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Evet, haram olan bir şeye bakmak gözün zinasıdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Haramı tutmak elin zinasıdır. Haramı dinlemek kulağın zinasıdır. Harama yürümek ayağın zinasıdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama Müslümanlara bakıyoruz, evde eş dost, arkadaş, akraba toplanılıyor. Haremlik selamlık hassasiyeti zaten yok. Kadın erkek aynı oda içinde saatlerce göz zinası yapıyorlar ve hiç kimsenin umrunda değil bu durum. Televizyon başında, internet başında, iş yerlerinde, ofislerde saatlerce göz zinaları yapılıyor. Her anımız bize günah olarak yazılıyor. Bakın, Kur'an'la sabit, Allah Azze ve Celle'nin emrinden bahsediyorum. Gözümüz bizim sahip çıkmamız gereken tesettürümüzdür kıymetli kardeşler. Harama bakamayız. Gördüğümüzden sorumlu değiliz ama ikinci bakış, yani baktığımızdan sorumluyuz. Göz zinası yapmış oluyoruz. Buna çok dikkat etmek zorundayız kıymetli kardeşlerim. Maalesef şu anda toplum içerisinde gayri İslami bu nizam ve düzende, sosyal nizamda sanki normal sıradan bir şeymiş gibi yapılıyor ve kimse bundan rahatsız olmuyor. Şeytana uşak olmuşuz, oyuncak olmuşuz, haberimiz bile yok gerçekten yani. Ve ayetin devamında da ne diyordu Rabbimiz? Yani ırzlarını korusunlar, namuslarını, avretlerini korusunlar. Kıymetli kardeşim, Avret, namus, bu kavramlar sadece hanımlara has kavramlar değil. Erkek de diz kapağıyla göbeği arasındaki bölge onun avretidir. Kapatmak zorundadır. Görüyoruz, daracık kıyafetler giyiliyor, kotlar giyiliyor, vücut hatları ortada olmaz. Nasıl ki hanım kardeşlerimizin tesettürü vücut hatlarını gösterdiğinde tesettürdeyse, erkeklerin de o daracık giydiği kotlar o vücut hatlarını ortaya çıkardığından dolayı onlar da Rabbimizin emrini ihlal etmiş, ırzını korumamış, avretini korumamış oluyor. Vebale giriyor Müslümanlar. Bakın kıymetli kardeşler, sadece hanımlara değil, erkeğin erkeğe karşı da aynı şekilde sorumluluğu var. Görüyoruz, denizlere gidiliyor, hamamlara gidiliyor ve erkekler yarı çıplak erkekle bir arada oturup sohbet ediyor. Bu bile haramdır kıymetli kardeşim, yasaktır. Kadınlar aynı şekilde, erkekler giymiş basketbol oynuyor, futbol oynuyor. Giydiği şort zaten dizini kapatmıyor. Kadınlar onu izliyor veya kadınlar voleybol oynuyor, basketbol oynuyor. Erkekler onu izliyor. Aslında izlemiyor, zina yapıyor, zina. Göz zinası yapıyor. Yani bu gafletten uyanmamız lazım. Gerçekten bu sorumsuzluğumuzun bedeli çok ağır olacak kıymetli kardeşim. Allah Azze ve Celle Kur'an'da bu ayetleri bize neden indirdi? Biz bu Kur'an'a, bu ayetlere iman etmedik mi? Bu nasıl bir gaflet, bu nasıl bir sorumsuzluktur? Müslüman kardeşlerim, hepimiz bu gafletten uyanmak zorundayız. Bu zaman belki İslam'a uygun olmamış olabilir gibi duruyordur. Lakin İslam zamanlara uymaz. Zamanlar İslam'a uymak zorundadır. Kıyamet gününe kadar Allah'ın emir ve yasakları geçerlidir. Müslüman helal dairesinde yaşamak zorundadır. Haramlardan kaçmak zorundadır. Kıymetli kardeşim, Rabbim inşallah hakkıyla ayet-i kerimeleri anlayabilmeyi, en önemlisi de yaşayabilmeyi hepimize nasip eylesin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.